Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir eFootball iki bin yirmi altı mobil videosuna hoş geldiniz. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün tam yetmiş altı adet topumuz var abi, inanılmaz bir top. Fernando Torres, Baresi, Raul, inanılmaz isimler var ve oyun bize tabii ki de bunları ücretsiz bir şekilde verecek. Tam yetmiş altı top, neredeyse böyle yüzde otuzluk yüzde otuz beşlik bir şans dilimi yanımızda olacak bugün. Umarım çıkar, ee, güzel bir top olması dileğiyle. Sizler neler yaptınız yorumlara yazın arkadaşlar. Bunu da nasıl alabiliyorsunuz biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar şöyle gelelim. Dünkü videoda da bahsettim ama dün biraz eksik bahsetmişim, o yüzden kusura bakmayın. Görevler kısmına geldiğinizde buradan hazine zinciri var, tamam mı? Buraya geliyorsunuz. Öncelikli olarak size bir tane hazine zinciri veriyor, tamam mı? Siz onu seçiyorsunuz. Ardından e, normal olarak maç attığınızda, ben klasmanda online maç attım. Orada oynadığınızda rakibin seçtiği zincir halkası size geçiyor. Size geçtikten sonra sizin oluyor. Bakın e, bu şekilde ilk baştaki YouTube Talha Çankaya benim zincirim, daha sonraki almış olduğum isimlere bakın, onlar da rakibin zinciri. Sanırım ben şurada bir hata yaptım. Eğer öyle bir şey varsa ona çok dikkat etmedim. Rakip geldikten sonra eğer bu halka zincirini istiyorsanız seçiyorsunuz, istemiyorsanız atlıyorsunuz mu? Öyle bir şey var mı? Tam ona emin olamadım ama öyle bir şey varsa iyi olan halka zincirini bulana kadar atlayın derim. Bu şekilde bakın buradan şu sonuncusu bana çok kötü geldi. En kötü olan bu. E, bu sarı olan orta seviye halka zinciri. Bir tane daha var. O en iyisi arkadaşlar. O en iyisi. Şöyle bakın göstereyim. Büyük kazandıran yüzde on nokta seksen sekiz bir olasılığı var. Temelin yüzde seksen dokuz. Genelde temel çıkıyor zaten. Ben de buradan bunu aldım. Burada da zaten görüyorsunuz bakın special diyor. Orada neler var abi? Lamine Yamal, Messi falan futbolcu da verebiliyor. Ya bence onun çıkmaması da sıkıntı yok benim için. Hani lazım da değil açıkçası. Hadi bakalım bugün güzel bir top açılımı olsun diyorum. Uzun süredir e-futbolda top açmıyorum abi. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Eski günlerimize geri döndük inşallah. Dün de bir video yaptım. İlginiz ve alakanız için çok çok teşekkür ederim. Şimdi başlayacağız abi. Şöyle gösterelim hemen. Fernando Torres, Baresi Raul, Park Ji-sung var. Bir de Thomas Rosicky. Ee, normal özel oyuncularımız da var arkadaşlar. Bakın bunlar da burada yer alıyor yine. Hani en kötü belki de onları çıkartırız. Daha sonrasında da görmüş olduğunuz gibi oyuncular bu şekilde. Bismillah diyoruz ve ilk topumuzu açacağız. Sizler de beğeni tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, bir tesadüfi anlaşma kullanarak e, diyor. Tamam. Haydi bakalım. İlk topumuz geldi. Haydi çocuklar, onlu da açabiliyoruz ama onlu açmayacağım şu anda. Bugün hepsini açar mıyım bilmiyorum. Heyecanı yarına da kalsın ister misiniz? Ya saçma sapan bir adam geldi. Geç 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 geç. Geç abi geç. Serbest bırak diyoruz bunu. İlk topumuzu açtık. İkinci topumuz geliyor. Bu arada farklı bir top daha açacağız bugün. Ee, onu da beklemede kalın. İkinci topta da cırt çıktı. Bu nedir hocam ya? Jess Bennett. Bu nasıl bir kart tasarımı? Ee, ilginç. İlginç bir kart tasarımı. Gönderelim onu. Belki bir şeyler olur ama satarız yani. Haydi bakalım, tekrardan topumuz geliyor. Yandı. Fişekler yandı ama sanırım iyi bir isim değil. Çünkü iyi bir isim çıkması için daha farklı bir şekilde, renkli bir şekilde yanması lazım. Ortalığın yeşil olması lazım.
Evet, kırmızı halıda geliyor. Oo, yeşil yandı. Yeşil yandı. Bu sefer ya fena değil. En azından şöyle doğru düzgün bir adam çıktı. Ee, Balogun çıktı. Balogun seksen birlik bir forvet. Hoş geldin takımımıza kral diyoruz. Hoş geldin kral. seksen bir. Oynatmayız ama en azından belki ee, basarız, öyle durur. Bir şeye bakacağım. Azalıyormuş. Evet. Azalıyor. Şansımız artıyor o yüzden azaldığı için. Haydi bakalım devam ediyoruz. Bu sefer çıkmadı. Olmadı abi. Her zaman olacak diye bir kaide yok. Ee, Francisco Trincao geldi. Bunu görünce de aklıma e, Portekiz Ligi ve Kerem Aktürkoğlu geldi. Sanırım Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu'yla her konuda anlaşmış durumda diye e, gördüm. Kaleci geldi, zırt. Zırt. Bu nedir abi ya? Arkadaşlar sizler çıkartabildiniz mi? Neler yaptınız? Yorumlara yazın. Kaç tane açtınız? En önemlisi bu. Kaç tane top açtınız? Oo! Geldi! Geldi! İşte bu. Yes! Real Madrid! Kim bu? Aman Allah'ım! Aman Allah'ım! Raul geldi! Yes! Yes! Bugün şans yanımızda. Abi şu karta bir bakar mısın? İnanılmaz bir kart. Çok mutluyum şu an Raul'ü çıkarttığım için. Ofansif orta saha ama daha farklı yerlerde de oynayabiliyor. Oyuncu ayrıntılarına gelecek olursak inanılmaz bir adam, inanılmaz bir adam arkadaşlar. Real Madrid iki bin, iki bin bir kadrosunda olan bir oyuncu. Boşluk kollayan oyuncuymuş kendisi. Çılgın koşuyor. Uzaktan şut atabilen abi inanılmaz bir oyuncu. Oynadığı yerlere bir bakar mısınız? Ee, santrafor, golcü forvet, sol açık, ardından orta sahanın solunda oynuyor, ofansifte oynuyor, göbek hattında oynayabilme potansiyeli var. İnanılmaz bir oyuncu ya. Umarım siz de bulursunuz. Umarım siz de bulursunuz arkadaşlar. Bakalım şöyle. Güçlendiricide topsuz hareket var. Diğerini de biz basacağız zaten. Belki bunu bugün basarız. Devam et diyoruz. Sonunda be. İşte bu. Raul geldi. doksan dokuz Raul kadroda şöyle bir yüz dört olur gibi geliyor bana. Haydi bakalım bir top daha açıyoruz. Gönder bir Fernando Torres. Torres'i de bulursak benim için iyi olur. Ama e, aslında istediğim farklı da bir oyuncu var arkadaşlar burada. Kim diye sorarsanız tabii ki de bizim neye ihtiyacımız var? Bir defansa ihtiyacımız var. Baresi'yi kadroma çok isterim ama Fernando Torres'i daha çok istiyorum. Haydi hocam yapma be, gelmedi ama şans yanımızdaydı Allah'a şükür. Eğer ki mesela diyelim ki MyClub parasıyla açmış olsaydık neredeyse yetmiş altı bin, yedi bin altı yüz MyClub parası, deli dehşet bir MyClub parası verirdik. altmış yedi topumuz kaldı. Eritiyoruz topları teker teker. Yine Jortingen geldi ya. Bu ne abi sizse? Şu oyunculardan nefret ediyorum. Bir de buna iki yüz elli tane koymuşlar ya. Ya kardeşim Konami şuna yüz elli tane koy. İnsanlar da tadını çıkarsın. Yani oyun e, iki bin yirmi altı yeni çıktı. Ya oyunda yine bir değişiklikler var ama arkadaşlar beklediğim değişiklik değil bunlar ya. Kaç yıldır Jean Onana geldi, Beşiktaşlı kardeşlerime selam olsun. Beşiktaş nasıl konferans liginden elendi ya? Aklım almıyor. Saçma sapan bir takım arkadaşlar. Yani Türk takımlarının bu şekilde Avrupa'dan elenmesi çok üzücü bence.
Hem e, İstanbul Başakşehir, Samsunspor'da biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, kayıtta bir sıkıntı yaşadık. Geldik yine. En son ne diyorduk? Samsunspor'da dedik keşke Avrupa Ligi'nde mücadele etmiş olsaydı ama olsun. E, bugün Fenerbahçe Avrupa Ligi kura çekimi var. Evet, açmaya devam ediyoruz. altmış üç tane topumuz kaldı. Ee, güzel başladık ve bakalım nasıl devam edeceğiz. Son altmış ikiye doğru giriyoruz. Adım adım. Haydi hocam iyi birini ver. Yapma be, yapma be. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Ee, e, futbol. Oo, bak bu kart tasarımı da hoşuma gitti. Bazen böyle hani değişik e, kart tasarımları değişebiliyor dediğim gibi. Haydi bakalım. Son toplara mı giriyoruz derken olmadı. Yine gelmedi abi. Saçma sapan oyuncular geliyor. Bobby Allen. Bu kim? Arkadaşlar bugün ne olduğunu anlamadım ya. Kayıtta bir sıkıntı yaşadım. Kayıt bile dayanmadı artık buna. Onun bile kalbi dayanmadı yani. Haydi bakalım son altmış bir top. Devam ediyoruz. Hocam bir patlat ya. Hocam bir patlat be hocam ya. Arkadaşlar bu arada beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Kayseri Spor'dan bir oyuncu geldi. Cardoso, Miguel Cardoso Süper Lig'de tüm hızıyla devam ediyor. Süper Lig'i nasıl buldunuz arkadaşlar? Galatasaray üçte üç yaparak başladı. Fener'de yine her zamanki gibi. Bilmiyorum Fener'in bu hali ne olacak? Jose Mourinho da gitti biliyorsunuz. Fener'in yeni teknik direktörü sizce kim olacak? Evet, son altmış top. Haydi bastık. Geliyor mu? Torres geliyor mu? Gelmedi. Jortingen Streige. Maalesef Torres gelmedi yine. Cırt çıktı. Evet. Son elli dokuz top. Haydi. Haydi. Yapma hocam be. Neyse arkadaşlar, daha bir sürü topumuz var. O yüzden üzülmüyoruz. Ee, devam ediyoruz. Son elli sekiz topa girdik. Bunları dün sizlere video çekmek için bayağı bir klasmanda kastım oynadım. Ee, cidden dördüncü klasmana kadar çıktım. Hedef tabii ki de birinci klasmana kadar çıkmak ve yükselmek. Ben daha önceden klasman kasan bir adam değildim ama artık klasman kasmak istiyorum oyunda, çünkü yapacak çok da bir şey yok arkadaşlar. Yani klasman kasacaksın, tadını çıkartacaksın oyuncuların. Ee, o şekilde ilerleyeceksin. Yani şu oyuna bir ana lig getirmek bu kadar zor mu ya? Şu mobilede bir ana lig gelse var ya, başından kalkmayız ama telefonda da şöyle bir sıkıntı oluyor. Çabuk şarjı bitiyor ya. Telefonda öyle bir şey yani, bilgisayarda oynasanız saatlerce oynayabilirsiniz ama telefonda şöyle bir iki üç saat aralıksız oynamak isteseniz telefonun şarjı bitiyor. Yine Jortingen geldi. Bu nedir abi? Saçma sapan Volkan Babacan geldi. Volkan Babacan. altmış yaşındaki adam geldi. Bak ya, bak ya, bu nedir ya? Peki oyundaki bu e, top açılımı animasyonunu beğendiniz mi? Geçen seneye göre daha mı iyi olmuş yoksa daha mı kötü?
Yine olmadı. Benim en çok sevdiğim neydi biliyor musunuz arkadaşlar? PES on yedi zamanları, PES on sekiz falan toplar dönüyordu böyle. Siyah top vardı, altın top vardı, gümüş top vardı. Bazen böyle siyah topa dururdu, atlardı falan. Çok güzel zamanlardı. Benim ilk videolarım öyle. Onları izleyebilirsiniz. Biz bu oyunu PES on yediden beri oynuyoruz. Mobile ilk çıktığından beri videosunu çekiyoruz, oynuyoruz. Çok eski zamanlardan beri devam ettiriyorum bu işi. Ee, belki benden şu an yeni olanlar var. Ee, onlar benden öne geçti. Ben bir ara bıraktım. Ee, ah ah. Salak kafam diyorum. Yapmasaydım böyle şeyler. Şu an iyi yerlerdeydik. Ama sizlerin desteğiyle daha iyi yerlere geleceğim diyorum ama ah hocam ver artık be. Arkadaşlar son kırk top acaba diğer videoya falan mı saklasak? Çok mu uzun olacak video bilmiyorum ama neyse açalım. Devam baba. Santrafor geldi. Olmadı. Olmadı. Yine gelmedi. Bari şu yeşil oyunculardan ver ya. Bak bir tane verdi ya. Raul'ü verdi ya. Ondan sonra artık Jort verecek yani. Vermeyecek. Çıkmıyor abi. Beşiktaş'tan Jurasek geldi. Jurasek de oyuncu değil abi. Oyuncu değil. Yani Beşiktaş'a yazık. Sulç. Sulç geldi. Evet arkadaşlar, kayıtta yine bir sıkıntı bugün. Yaşı, yaşayıp duruyorum. Ve bir oyuncu daha geldi. Josan geldi. Josan. Devam. Evet arkadaşlar, bu sefer de bir tane onlu açmaya karar verdim ya. Bir tane onlu açacağım. Haydi bakalım. Bismillah diyoruz ve onlu geliyor. Hazır mıyız? on tane top inşallah. Onlu toptan Torres ve Baresi gelir abi. Hayaller hayaller ama hayal kurmadan gerçekleri elde edemezsiniz. on top. Haydi bismillah. Haydi hocam. Oh. Bir dakika, epic. Çağıracak. Çağıracak galiba. Hadi oğlum. Atalanta yeşil. Pasalic çağırıyor. Hazır mıyız? Pasalic çağırıyor. Bitmedi. Bitmedi. Gel. Gel. Kim geliyor? Kim geliyor? Ohohoho. Rosicky. Şşş, İşte bu. Tabii ki de gönlümüz farklı bir oyuncudan yanaydı ama Rosicky de olmazsa olmaz ofansif orta saha, çok güzel bir oyuncu ya. Allah'ım şükürler olsun. Bir tane daha epic çıkartıyoruz. Ve bakalım e, boyu biraz küçük kalmış ama e, Arsenal iki bin on bir iki bin on iki kartı, Çek Cumhuriyetli oyuncu, yaratıcı oyun kurucu diyor. Pek iyi sevmedim bu özelliğini ama çılgın koşu, uzun top uzmanı, uzaktan şut atabilen gayet güzel bir oyuncu. Top taşıma diyor. Güçlendiriciyi de biz ekleyeceğiz. Güzel bir oyuncu geldi arkadaşlar. Bakın bu şekilde e, Pasalic çağırdı Rosicky'yi, gel dedi ve Rosicky'yi kadromuza kattık. Haydi bakalım. E, şöyle bir son dört top daha açalım, sonra bölümü bitirelim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son otuz dört topumuz kaldı. Artık şansımız giderek azaldı gibi hissediyorum ya. Sanki bu son toplarda da epic bulamayacağız gibi bir hissiyat vardı içimde. Bilmiyorum. Bak gelmedi abi. Gelmiyor. İşte bu son toplara kaldığımız zaman çok da düşmeyebiliyor. Saçma sapan oyuncular veriyor görmüş olduğunuz gibi. Şöyle gülmüş adam. Aynısı bak. Evet, hızımızı kesmiyoruz abi. Son otuz üç topa doğru gidiyoruz. otuz top bırakacağım arkadaşlar. Onu da yarın açmayı düşünüyorum. Haydi bakalım. Bastık, geliyor mu? Hadi. Hocam ver be. Yansın, epic gelsin ya. Onunla açsak acaba daha mı şansımız artıyor bilmiyorum ama e, artmıyor diye düşünüyorum ama daha çok oyuncu geldiği için çıkma şansı hemen yükseliyor. bir bir açtığımız için. Vals geldi. Vals. Bu kim? Evet. otuz iki top. Haydi bakalım, bölümün son iki topu başlıyoruz. Hocam son iki topta da iyi birine verir misin? üçte üç yapar mı izledik bu bölümde. Hoca dedi ki yok artık. iki tane verdim yeter. Bunu al bununla yetin dedi ama ben Torres istiyordum ya. Ben Baresi istiyordum ya. Rosicky değildi, onlardan biri çıksaydı daha iyi oldu. Diakite geldi arkadaşlar. Diakite. Bir dakika, bu bu bir tanıdık geldi bana. Bizim oynadığımız takımlardan biri Stand Reims. Yok değilmiş ya. Beşiktaş'ın dünkü konferans ligindeki rakibinden bir oyuncu zannettim. Değilmiş. Evet arkadaşlar, devam. Son otuz bir ve bu videonun son topu ver. Ah, gelmedi. Neyse, sağlık olsun ee, diyelim. Bugün çok güzel şeyler başardığımızı düşünüyorum. Son otuz top. otuz top. <laughs> ee, yetmiş altı topumuz vardı bugün. otuz top e, kaldı. kırk altı topu açtık. Güzeldi. kırk altı topla iki tane epic bulmak bence her yiğidin harcı değil ama belki siz üç tane bulmuşsunuzdur. Belki hepsini bulmuşsunuzdur. Yorumlara yazın arkadaşlar. Mutlaka çok merak ediyorum sizin e, seçimlerinizi. Haydi bakalım, devam. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. otuz tane topumuz var. Bir sonraki bölümde şöyle birli birli açar. Daha sonrasında iki tane falan onlu patlatırız. Ee, bakalım orada bulabilecek miyiz? Fernando Torres ve Raul. doksan dokuz Raul bugün çıkarttığım için mutluyum. Ama tabii ki de video bitmedi. Son bir top daha var. Onu da açacağım. Ee, E F P A Totti Special var. Buradan istediğim oyuncuyu seçebiliyorum. Sizlere önerim arkadaşlar. Ben Van Dijk seçeceğim. Van Dijk mükemmel bir oyuncu. Ee, ama sizler isterseniz Declan Rice seçebilirsiniz. O da yüz bir oluyordu. Muhammed Salah yüz bir oluyor. Van Dijk yüz bir oluyor. Buradan Isak yüz oluyor arkadaşlar. Ee, güzel bir liste bence için. Ee, sanırım Magalhaes de yüz oluyordu ama ben yüz birlik bir Van Dijk tercih edeceğim. Hem boyu da uzun. bir doksan beş adam abi. Stopere koy oynasın. Her kafa topunda müce-, ikili mücadeleyi kazanır yani. Ben öyle diyeyim sizlere. Anlaş diyeceğiz ve Van Dijk'ımız da takımımıza hayırlı mübarek olsun.
Van Dijk hoş geldin reis. İşte bu. YouTube Talha Çankaya ailesine geldi Van Dijk. Abi oyuncular süper yapmışlar ya. Yüz hatları falan filan mükemmel cidden arkadaşlar. Ee, bu arada abone olursanız ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Burada videonun sonuna geliyoruz. Van Dijk'la birlikte şöyle noktalayalım videoyu diyorum. E, short videolarımızı da atıyoruz. Onlara da bakmayı unutmayın. Bir önceki videolara bakın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.